Selamlar Gurbetçi Rehberi ailesi. Güzel kardeşlerim, bugün Almanya'daki gurbetçilerin en çok düştüğü hatalardan birini masaya yatıracağız. Konumuz Minijob ve Familienversicherung, aile sigortası tuzağı. Bu konu özellikle eşi Almanya'da çalışan ve kendisi de minijob yaparak bütçeye katkı sağlamak isteyenler için hayati önem taşıyor. Çünkü yapılan küçük bir hata size ayda yüzlerce euroya mal olabilir. Eğer tecrübemize güveniyorsanız ve bu tür hayati rehberlerin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi gelelim asıl meselemize. Soru net. İki farklı minijob'da çalışarak toplamda beş yüz otuz sekiz euro sınırını aşan bir kişi Familienversicherung hakkını kaybeder mi? Cevabı maalesef çok net. Evet, kaybeder. Hatta bu durum Almanya'daki bürokrasinin en sinsi tuzaklarından biridir. Bakın dostlar, minijob kavramının temel mantığı şudur. Aylık geliriniz belirli bir sınırı, iki bin yirmi dört itibarıyla beş yüz otuz sekiz eurodur bu sınır. Aşmadığı sürece sosyal güvenlik primlerinden muaf tutulursunuz ve eğer eşiniz üzerinden sigortalıysanız Familienversicherung hakkınız devam eder. Ancak bu sınır her iş için ayrı ayrı değil, sizin toplam geliriniz üzerinden hesaplanır. Çoğu gurbetçi, benim birinci işim beş yüz euro, ikinci işim dört yüz euro, ikisi de minijob sayılır, sorun yok diye düşünüyor. Hayır, öyle değil. İkinci işe başladığınız an yasal olarak her iki işi de sigorta kurumunuza, Krankenkasse'ya bildirmek zorundasınız. Eğer toplam geliriniz beş yüz otuz sekiz euroyu, bu rakam yıldan yıla değişebilir, güncel rakamı kontrol edin. Aşıyorsa artık siz geringfügig beschäftigt, minijobber statüsünden çıkarsınız. Bu durumda ne olur? Birinci senaryo, eğer ikinci işinizi bildirmezseniz bir süre sonra sigorta kurumu, Krankenkasse veya vergi dairesi, Finanzamt bu durumu tespit eder. Tespit edildiğinde Familienversicherung hakkını kaybettiğiniz o günden itibaren geriye dönük olarak tüm sigorta primlerini faiziyle birlikte ödemek zorunda kalırsınız. Bu yüzlerce, hatta binlerce euroluk bir borç demektir. İkinci senaryo, ikinci işe başladınız ve toplamda beş yüz otuz sekiz euroyu aştınız diyelim. Doğru olanı yapın. Hemen sigorta kurumunuza ve işverenlerinize durumu bildirin. Bu durumda siz Midijobber, Übergangsbereich statüsüne geçersiniz. Minijob statüsü, minijob ile tam zamanlı iş arasında bir geçiş bölgesidir. Belirli bir gelire kadar, şu anda iki bin euroya kadar sosyal güvenlik primlerini düşük oranda ödersiniz. Ancak sigortanız aktif hale gelir ve artık Familienversicherung'dan çıkarsınız.
Peki bu durumda ne yapmalıyız? Birinci kural, iki minijob yapıyorsanız mutlaka toplam gelirinizi beş yüz otuz sekiz euronun altında tutmaya çalışın. İkinci kural, eğer aşmak zorundaysanız B planınız hazır olsun. İkinci işe başlamadan önce Krankenkassenızla iletişime geçin. Onlar size Erklärung zur geringfügigen Beschäftigung bei mehreren Arbeitgebern, birden fazla işverende minijob beyanı formunu doldurmanızı isteyeceklerdir. Unutmayın, Almanya'da bürokrasi affetmez. Bilgisizlik, bilmiyordum demek sizi sorumluluktan kurtarmaz. Bu yüzden işe başlamadan önce kuralları iyi okuyun. Burada anlattıklarımız genel bilgilendirme amaçlıdır. Herkesin durumu özeldir. Eğer işler karmaşıklaşırsa veya birden fazla işiniz varsa risk almayın. Açıklamadaki uzman partner linklerimizden destek alabilirsiniz. Bir sonraki rehberimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.